Böyle adam biri geldi bizim bir şeyler demeye, taciz etmeye başladı. Yani biz Fatiha okuyoruz diyoruz. Sonra yok adam ısrarla böyle. O da bizi şirkten kurtarma şeyiyle hemen adama selam verdi. Elini sıktı. Hadi gidiyoruz dedi. Yürüdü. Esasında tam öyle bir şeydi ki böyle birisi bir üflese o tam har haline gelecekti. Çekti ve söndürdü.
Torun gözüyle baktığınızda bir dede olarak Musa Efendi nasıl biriydi?
Yaşadığı döneminin adamıydı, insanıydı. Sevgi, muhabbet, otorite, nezaket hepsi bir arada.
Peki bunları nasıl yapıyordu? Örnekle bize anlatabilir misiniz?
Ya mesela çocuk neden hoşlanırsa o hoşlandığını verirdi. Bazen şeker verir, bazen para verir. Bazen sırtını okşar. Ama o çocuğun eğitim alması gerekiyorsa disiplinden asla taviz vermez. O çocuk bir iş yapıyorsa o yaptığı işi hakkıyla yapması konusunda asla müsamaha göstermez. Çünkü o müsamaha gösterirse onun aynı zamanda bir eğitim sürecidir. O eğitim sürecinin eksik olacağını düşünür. Ona göre kırmızı çizgi diye bir tabir var ya, müsamaha göstermezdi.
Yani muhatabının çocuk olduğunu unutmuyor ama ona bir yetişkin gibi davranıyor.
Evet.
Şimdi size bir kısa video göstereceğim. Burada sormak istediğim sizin çocukluğunuzun gözüyle peder ve muhiti.
O mesela Hazreti Fahrettin'e çok gittik. Şeyh Baba'nın huzurunda çok oturduk. Elini öptüm. Sessiz oturup dinlerdim ne diyorlar. Hiçbir şey anlamazdım <laughs> ama hissederdim. Bunlar mühim adamlar. Güzel şeyler konuşuyorlar. Gülüyorlar. Sohbet ediyorlar. Babamla sen de benle konuşuyor. Bu mühim bir adam. Herkes öyle konuşamaz çünkü yani. O da ona bir şeyler söylüyor. Muhabbet ediyorlar. Bazen durup düşünüyorlar. Bazen hüzünleniyorlar. Hayat bir bütün yaşanıyor. Sonra oradan çıkınca hafiflemiş çıkıyorsunuz. Çok mühim. Hareme giriyorduk. O hane hala duruyor. Taşlık sağda Şeyh Baba'nın kışlık odası. Orada oturuyordu sedirin üstünde. Peder ben de şu köşede yer göster, orada otur, minder orada oturuyordum. Dinliyordum onları sadece. Küçüktür, bu yaramazlık canı sıkılır, çişi gelir. Bir şey yok. Gelmeyecek. Susamayacak. Konuşmayacak. Böyle alışıyorsunuz.
Yolumuzun güzelliği bu tür ortamlarda yetiştiriyor bizi. O yüzden size sorum, peder beyiniz, dedeniz, babanız ve muhiti nasıl bir yerdi? Siz nasıl bir çocukluk geçirdiniz burada?
Şöyle biraz esasında hatta Ahmet Hamdi Dede'den, yani babamın dedesinden itibaren, yani tabii biz görmedik onu ama e, duyduğumuz, bize anlatılan e, noktasında esasında bence benim bir üst kuşağımda Dede, baba ve torun. Burada, buradaki torun ben değil, babam oluyor. Esasında benzer ortamlarda yetişip benzer dertlerle muhatap olmuşlar. İstanbul'da dindar, entelektüel diyeceğimiz münevver veya eski tabirle tacir, iş adamı, eski İstanbul'un merkezi. İstanbul deyince o kavramla karışıyor. Eskiden dört ilçe var İstanbul'da, karşı tarafta. Burada da iki ilçe var. Daha üç ilçe diyebiliriz. Burada Kadı, Kadıköy, Beykoz, Üsküdar. Karşıda da Fatih, Beşiktaş, Sarıyer. Bir de Eminönü'nde sayabiliriz. Veya Eyüp. Evet, doğru, arada Eyüp var. Hayat hep burada geçmiş. Burası da esasında iki imparatorluğun bakiye bir yeri. Yani bir medeniyet havzası. O havzanın içerisinde büyümüşler. O açıdan benzer özellikleri var. Dini zarafetle ve aşkla yaş- yaşamak. Hayatı da yine mütevazi ama hadis-i şerifteki rahat ev tarifi var ya, rahat ev, rahvan binek. Bu ölçüleri de aşağı düşürmemişler. Ama günün şartlarında e, olabileceğin, e, rahat edebilecekleri bir hayat alanı, yaşam ortamı da oluşturmaya dikkat ettikleri bir hayat sürmüşler. Dertli insanların dertlerini halletmek için bir gayret görüyorum.
Abi bunları biraz açsak, yani güzel başlıkları ama altını somut örneklerle doldursak. Mesela diyorsunuz ki rahat bir ev, rahat bir e, binek veya İstanbul, karşıya geçmeye İstanbul'a geçmek derler gibi.
Evet.
Şimdi ben o ortamları somut örneklerle merak ediyorum, nasıl bir hayat yaşadıklarını.
Ee, mesela rahat, geniş bir evden kasıt nedir? Lüks bir ev değil. Misafirlerine ağırlayacağın, yani misafiriniz geldiğinde o rahatlıkla ağırlanacak. Çünkü eskiden misafir şu manada çok önemliydi. E, sosyal medya veya bir takım dijital aletler olmadığı için veya çok çok kısıtlı oldukları için insanlar ünsiyet kavramını gerçek manada yaş- yaşıyorlardı. Bire, birebir eşi, dostu, sevdiği mahalleli komşular bir araya gelir, oturur, muhabbet eder, yerler, içerler. Ve bunlar için güzel bir ortam ve zengin bir e, ziyafet sofrası, ikram sofrası oluşturmak eskiden çok önemli bir şeydi, meseleydi. Hatta dışarıda ikram ayıptı. Şu manada ayıptı. Mesela benim hatırladığım, dışarıya yemeğe neyle gidilir? Çocukluğumu kastediyorum. Ya böyle yurt dışından bir ilginç bir misafir gelecek, onu götürürsün şey bir yere. Yoksa evinde ağırlarsın veya dışarıda lokantaya gidecek yer, hani işret alemi için gidilir. Onun dışında insan misafirini evinde ağırlar. Evdeki hizmetçinin sebebi de odur. Böyle gördüm yani. Bir tanesi bu diyebiliriz mesela. Yani güzel bir e, eviniz olması. E, şu an eşyayla süsleyip Onlarla mutlu olmaya, misafirlerini de dışarıda ağırlamaya çalışıyorlar. E, o zaman büyük evin sekiz yüz metrekare, bin metrekare villanın ne faydası var? Yani niye yapıyorsun?
O yüzden küçük ev, küçük evlere geçiyor.
Yok işte o sonra küçük eve geçiyorlar. Ya biz bununla başa çıkamıyoruz deyip daha küçük evlere geçiyorlar veya oturdukları yerin bir kısmını kapatıyorlar. Kullanılmayan bir atıl alan oluşuyor.
Peki e, tüm bu gözle bakınca muhit neden önemlidir?
Ünsiyet kelimesi insan bulunduğu ortama girdiği zaman veya yaşadığında orası onu şekillendirir. Bu herkes için geçerli. Yani her insan tipi kuzeyden güneye, batıdan doğuya her insan tipi için ortamı, çevresi, arkadaşları çok önemlidir. Hayırlılarsa hayırlıya doğru gidersin. Şerlerse şerre doğru gidersin.
Hem babanızı hem dedenizi düşününce baba evlat, üstad talebe sınırlarına nasıl riayet ettiniz?
Edemiyorsun. Etmeye çalışıyoruz. Çok iç içe kavramlar, iç içe konular yapmaya çalışıyoruz.
Peki buna bir de patron çalışan ilişkisini eklersek?
Yani onu daha çok amc- amcamla yaşadım. Patron çalışan ilişkisini. Amcam o noktada başarılı bir insandı. Yani hem çocuklarını hem yeğenlerini iş hayatına, sanayiyi öğretmede, yetiştirmede e, duygusallığa kapılmadı. Ama şu anki amcam olsa onu yapamaz. Şu an, çünkü şu an daha duygusallaştığını görüyorum. Daha hissi hale geldi ama o zaman tabii bize zor geliyordu. Onun kızması, şey yapması, disiplini baskılaması. Niye bize çektiriyor gibi bak bakıyorduk ama bugün iyi ki çektirmiş diyorum. Hatta yüz, yüzüne de birkaç kere söyledim. <laughs>
Bir de bir söz var. Sanayinin yağının tadına bir kere bakan bir daha oradan ayrılamaz diye.
E, tabii sanayi bir bence Cenab-ı Hakk'ın insanların kalbine yerleştirdiği önemli bir duygu. Bir şeyi ortaya çıkarmak, bir imal etmek ve o imalatı sunmak insanlara.
Bunun verdiği huzur.
Evet, keyif. Yani para kazanma ikinci. Zaten sanayiden fabrika, imalathane, üretim sahibi olup uzun soluklu büyüyen çok yok.
Sanayici olursanız bol bol borcunuz olur, bir de fabrikanız olur.
Onun e borcunuz olur, şey yaparsınız. İşte başka yatırımlarla büyürsünüz. Ee, esas esas zenginliği orada yaşarsınız ama tabii onun keyfi bambaşka yani.
Osman Efendimizin devlethanesi nasıl bir yerdir? Orada neler yaşanır, neler yaşanmaz?
Kapısı açıktır. Bir de demin bir takım sofralardan, ziyafetten, evlerden falan bahset. Sadece belli kesime, belli zümreye açık olmak da iyi bir şey değil. Bu sefer kendinizi bir alana hapsediyorsunuz. Gönlünüzü açarsanız, yani hani sokağı süpürenden şehri yönetene kadar herkese kapınız açık olursa o hane, o ev, o köşk, o sofra daha keyifli oluyor.
Yani babamda da dedemde de bunu gördüm. Ee, ben ne kadar yap- yapabiliyorum onu bilmiyorum ama evinizin açık olması, oradaki beraberliği, mutluluğu, huzuru, keyfi, feyzi paylaşmak güzel bir şey. Olmayan şey, yani ne yoktur mesela aslında? Ümitsizlik. Endişe ola, olabiliyor ama ümitsizliği hiç görmedim.
Hanenizin kapısının her kesime açık olması evlatlarınıza hizmet etmeyi öğretiyor. Empati yapmayı öğretiyor. İnsanların halinden anlayabilmeyi öğretiyor ve kendini bir yere konumlandırmamayı.
Evet.
Çünkü toplumun her kesimini görüyorsunuz. Tepede de olabilirsiniz, aşağıda da olabilirsiniz.
Doğru.
O sadece sizin yapıp ettiklerinizle ilgili bir olay değil. Rızkın belki güzelliği de burada. Allah ilmi isteyene, rızkı istediğine veriyor.
Doğru.
İlmin peşinde koşalım, rızık da bizi kovalasın inşallah.
İnşallah.
İki güzel insanla, Mürşid-i Kamil'le vakit geçirme imkanınız oldu. Nazarı şeyhlere muhatap olmanın etkileri nelerdir?
Büyük bir nimet ama yanımdaki Yemen'de, Yemen'deki yanımda kelamını da hiç unutmamak lazım. Çünkü öteki türlü o ortamda olanların herkesten bir üstünlüğe doğru gitme ihtimali olur. İşte ben yanında yetiştim, otuz sene kaldım, yirmi sene kaldım. Artık biz zaten otomatik şey, mübareklik bize de geçti. Ee, hani şey, şimdi havalimanlarında şey var ya, biz İstanbul'da çok karşılaşıyoruz. Hani hızlı geçiş var ya, fast track öyle bir hale getiriyor insanı. Öyle bir durum yok. Bu sünnetullah'a aykırı. Ancak tabii ki güzellerin yanında kalan o güzellikten daha fazla istifade ediyor. Ancak güzelin yanında duran herkes yüzde yüz güzeldir, güzellikten asla geri dönmez vesaire yapmaz gibi şeyler sünnetullah'a uygun değil. Çünkü herkesin nefsi var ve şeytan hepimizin peşinde.
Çocukluğunuzda Emin Saraç ve Kadir Mısıroğlu'yla, babanızın ahbaplarıyla da münasebetiniz oldu. Onlarla ilgili unutamadığınız anılarınız var mı?
Ya tabii sadece o iki isim değil, çok isim vardı. Gelen giden, pederin, dedemin muhatap olduğu çok bir sürü isim oldu. Hepsinin çağrıştırdığı şey farklı idi. Emin Hocam biraz daha böyle ilim ve hilim, yani yumuşaklık ve yani o günkü Müslüman dünyasındaki kalitenin artmasıyla ilmi bakımdan bir gayret, bir mücadele adamı olarak hissediyorum. Biraz daha böyle daha beyefendi, çok çok beyefendiydi Emin Hocam. Belki bize fazla seviyor muydu, ne yapıyordu çok şey yapamadım. Şimdi bir anda aklıma gelmedi. Tabii sonraki yıllarda hocam daha da yaşlandı. O zaman daha e, ilişki zaten kısıt, kısıtlı oluyor ama Benim çocukluğumda pedere gelir giderdi, peder de ona giderdi. Böyle aralarında çok tatlı bir şey vardı. E nasıl diyeyim? Mesela peder konuları biriktirirdi. Gittiğinde sorardı. Yani o tecrübenin ve bilginin direkt lazım olanı alıp biraz belki tü- tüccarca bir bakış, lazım olanı gittiğinde muhakkak sorar ve alırdı.
Kadir Mısıroğlu.
O biraz daha böyle daha e, heyecanlı ideoloji, fikir tarafıyla ilgilenirdi. Karadenizli olmanın getirdiği bir şey de vardı. Heyecan da vardı. Ama böyle geleceği okuma vesaire şimdi mesela çıkıyor o zaman söylediklerinin bir kısmı. O noktada biraz daha e, mahir ve kabiliyeti olan bir e, yapısı vardı. Hem Karadenizli hem çok fazla bilgiye sahip olunca insanda şey oluyor. Daha zor adam oluyorsun. Gerçekten zor bir şey yani. Hem coşkun bir ruh hem de çok fazla bilgi olunca. E bir de mesela iki isim de imparatorluğun bittiği, yeni cumhuriyetin, yeni devletin kurulduğu döneme tanıklık etmişler çocukluk olarak. Onların o şahitliği, o tanıklığı ileriki yaşlardaki yansımaları ikisinde te- tezahür eden mesele oydu. İşgal yıllarının getirdiği sıkıntılar, Cumhuriyet'in kuruluşundaki takım sıkıntılar böyle hepsine üst üste koyduğunda. Ama şöyle mesela şöyle bir fikrim var. Emin Hocam bin dokuz yüz yetmiş doğumlu olsa bugün başka şeyler söylerdi. Kadir Mısıroğlu yetmiş doğumlu olsa bugün başka şeyler veya altmış doğumlu olsa başka şeyler bugün söylerdi. İnsanları o gün yaşadıkları ortamlar, edindikleri bilgi, imkan, kabiliyetleri vesaire üzerinden değerlendirmek lazım. Dönemler insanları kıymetli kılıyor. Bazen de ileriki dönem daha kıymetli oluyorsunuz veya ya yok değilmiş de denilebiliyor. O açıdan tabii bilgi sahibi ve tecrübe sahibi herkesin, özellikle de bir kıvam, kalite sahibi herkesi bulduğunuz yerde emebildiğiniz kadar onlara emmek lazım. Tabii bugünkü arkadaşlar mesela bunları çok anlayamıyorlar. Çünkü demin bana seyrettiği videoda olduğu gibi mesela Saadettin Ökten. Hiç görmese bile onun tecrübesinden, bilgisinden, fikrinden sosyal medya üzerinden istifade edebiliyor ama geçmişte böyle bir şey yoktu. Falancayı görmek için bir yerden kalkılır, günlerce ya saatlerce gidersiniz, o insanı görürsünüz. Bir de eskiden böyle büyük, büyük adamlar, önemli adamlar çok nazlıydı.
Öyle yani sağcı solcu şucu bucu fark etmez. Hoş geldin, gel bakalım hemen sana bir şey anlatayım demezlerdi. Böyle bayağı e, üç desturla yanına gidip bir şeyler anlatıp bir şeyler öğrenme fırsatı olurdu. Tabii Emin Hocam için söylemiyorum bunu. Genel olarak anlattım. Onun zaten e, Fatih Camii'ndeki o halkası meşhurdu.
Kıymetini bilecek olanlara veriyorlarmış, herkese değil.
E tabii biraz orada şöyle yani e, hani bir yokuşu gösterirler. O arada sen de yokuşu gördüğündeki tavrına bak, bakarlardı.
Bunun motoru buraya çekecek mi?
Çekecek mi çekmeyecek mi diye. Mesela pilotluk, e, savaş pilotu eğitiminde veya normal yolcu uçağı pilotu eğitiminde de bu tip testler vardır mesela. En yorgun anında nasıl tepki veriyorsun? En mutlu anında, en zor anında, en e, telaşlı anında nasıl tepkiler veriyor, veriyorsun diye bunu ölçümleme metotları vardı. Belki ilim talipleri için de böyle bir, yani bu adam hangi niyetle geldi? Bu tabii önemli bir şey. Çünkü eskiden ilmi vermek, öğretmek, satmak ne derseniz deyin bayağı çok önemliydi. Artık bugün önemi kalmadı. Hatta bence genç kuşak bunu anlamada zorlanıyorlar haklı olarak.
Onların imtihanı da bu.
E tabii herkesin bir imtihanı var. Bizde ya bu yapay, yapay zeka nedir, nedir, nereden çıktı? Bizim eskiden güzel kütüphanemiz, ansiklopedilerimiz vardı. Şimdi e, onlar bir dekor malzemesi, şekil birde olduğu gibi ağırlıklı dekor malzemesi gibi oluyor ha, diyoruz ama gelecek ne gösterir? Allah biliyor.
Abi daha önce anlatmadığınız dedenizle ve babanızla ilgili birer hatıra alabilir miyiz? Ama başka yerde anlatmış olmayacaksınız.
Ya ben hatıra konusunda maalesef fukara bir adamım. Böyle çok hatıra kalmıyor veya bir anlatıcı aklıma geliyor. Ee, o açıdan ama herkes de hatıra istiyor, hatıra soruyorlar. Babamla ilgili şöyle bir şey anlatayım. Medine'deyiz. Böyle e, Hazreti Peygamber'in kabri şerifi kalabalık. Dedi ki dış, dışarıdan selam verelim dedi. Böyle beş altı kişiyiz. Dışarıdan selam verirken tabii Fatiha okumak için eli, elimizi kaldırdık. Tabii orada sen de gitmişsindir. Kıble ar- arkada oluyor. Oradakiler de tabii şimdi kalmadı da eskiden işte kabirden dua istiyor veya kabre dua ediyor. Allah'a değil de peygamberinden tanrılaştırıyor gibi bir fikirle acayip karşı çıkarlardı. Böyle adam biri geldi bizim ekipteki abiler arkadaşlara şey yaptı böyle. Bir şeyler demeye, taciz etmeye başladı. Yani biz Fatiha okuyoruz diyoruz. Ondan sonra yok adam ısrarla böyle. O da bizi şirkten kurtarma şeyiyle, aşkıyla. Bir anda ortam gerildi. O abimiz de tepki gösterdi. Mesela oradaki babamın tavrını benim için önemliydi.
Hemen adama selam verdi. Elini sıktı. Hadi gidiyoruz dedi. Yürüdü. Benim için mesela bu niye kıymetliydi? Esasında tam öyle bir şeydi ki böyle böyle o ilk alevlenmiş noktadaydı. Birisi bir üflese o tam har haline gelecekti. Çekti ve söndürdü her şeyi. Onun için e, insanlarla muhataplıklarda hele bir de nazik bir mekandaysanız nefsine ve şeytana e, nasıl kapı aralamadan sıyrılırsın benim için önemli bir şeydi, tecrübeydi.
Abi bu hem maddi hem manevi olarak bir soru. Yani vakıf işleri için ve ticaret için soruyorum. Şu işi yapmamız lazım, çok önemli deyip büyüklerinize anlatamadığınız, kaçırdığınız fırsatlar oldu mu?
Olmuştur. Çünkü heyecanlı idim. Muhakkak bir şeyler söylemişimdir.
Hatırlıyor musunuz hangi olaylardı?
Yok, böyle direkt net hatırlamıyorum ama yani detayıyla hatırlamıyorum ama hani bir e, girişimcilik konusunda da heyecanlıydım. On, onlardan bir şeyler muhakkak olmuştur.
Sizce bu dönemin en büyük fırsatı nedir?
Ticaret mi, siyaset mi, ilim mi?
Hepsi için ayrı ayrı.
<laughs> Evet, bilgiye ulaşmak çok kolaylaştı. Bu bir fırsat. Parayı kazanmak kolaylaştı. Kaybetmek de kolaylaştı. E, paran kazanmanın
Haramdan kazanmak çok kolaydı. Helalden kazanmak da kolay mı?
yok şöyle işte nasıl kazanıyorsun, nasıl muhafaza ediyorsun ve nereye harcıyorsun? Bugün belki zor olan şeylerden biri, meselelerden biri. Diğerinde de bilgiye ulaşma var. Ulaştığınız bilginin ağırlığını, yükünü taşıyabilme, onu karakter ve şahsiyet olarak omurgaya doğru şekilde oturtabilme becerisinin önemli olduğu kanaatindeyim. Öteki türlü ukala oluyorsunuz. Her şeyi bilen, hiçbir şeyi beğenmeyen bir insan. Çünkü insanda zaten öyle bir yapımız da var. Kibir onun için yasak.
Her şeyi bilen, hiçbir şey beğenmeyen ama ortaya da bir eser koyamayan.
E zaten çok konuşursan bir şey çıkmaz. Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz.
Abi daraldığınızda huzur bulmak için ne yaparsınız?
İstanbul'u, Boğaz'ı seyretmek önemli bir keyif araçlarından biri. Bir takım ibadetler de tabii namaz, Kur'an okumak vesaire de huzur verir. Ama eskilerin tabiriyle tenezzüh, böyle bir yeşillik, tabiat vesaire önemli bir daraldığımda ferahlama aracı. aracı. Bazen de uyurum.
Abi kula bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça.
Kul azmadıkça.
Peki bir şeyin imtihan mı, bela mı olduğunu nasıl ayırt ederiz?
E imtihanda bela zaten çok bela imtihan olsunlar diye geldiği için birbirlerine yanaşı bir şeyler, e, konular. Ama bunu Tariflendirmek o an bazen de tam anlayamıyorsun neyin ne olduğunu. Tabii imtihan genellikle daha küçük şeyler de olabiliyor ama bela altından kalkılması zor konular. Daha des- desibeli yüksek bir akım. Şu an tabii azgınlığın fazla olduğu bir dönemdeyiz. Çünkü azgınlık teşvik ediliyor. İnsanlar da durduk yere azmıyorlar. Bunu da ortaya koymamız lazım. Yani bütün kusuru insana değil, şerlilerin araçları daha güçlü. E zaten nefsaniyet de şeydir, caziptir. Alkol içmemek haram olsa bugünkü alkolizmin tam tersi olur. Çünkü insan ne yasaksa ona doğru şey yapar, meyleder. Evet, insanlık bir belayı, derdi çekiyor kendine göre. Çünkü hem insan insanla ilişkisi hem insanın Yaradan'la ilişkisinde büyük bir inkıraz, büyük bir kriz, buhran dönemine girdik. İki somut örneğim var. Dikkat edin, evinde hayvan besleyenlerin, kedi veya köpek genellikle, kuş da var. Şunu söylerler: İnsanlardan bıktım, İyi ki bu dört ayaklılar var. Onlarla huzur buluyorum. İkincisi, çok önem verdikleri şehir hayatı, lüks hayattan kaçıp şimdi tabiatın içerisinde bir ev ihtiyacı veya oraya doğru müthiş bir şey var. Yani kayma var. O zaman bu kuleleri niye yaptık? Niye para verildi? Şimdi niye oraya gidiyorsun? E zaten evde, bahçede hayvan beslemek yeni çıkmış bir şey değil. Hep vardı. E niye e, bunu çok önemsiyorsun? Çünkü e, insanın kendisi zaten sorun üretiyor. Belki kendisini katlanılması zor oluyor veya başkasının ona katlanması zor oluyor. Veya onun başkasına katlanması zor oluyor. Burada ünsiyet kuramadığı yerde ona mutlak itaat eden, kontrolün yüzde yüz kendisinde olduğu e, mahluklarla, sevecen mahluklarla ilişki geliştirme yolunu tercih ediyor. Yoksa bütün peygamber hayatları, geçmiş topluluklar vesaire hepsinde insan, işte kedi, köpek, at vesaire bunlarla bir şey ilişkisi olmuş. Ama şu an insanın insana daha fazla ilişki ve iletişim olması gereken yerde egolardan dolayı her şeyi bilen, her şeyi isteyen insan bir yerde patlayınca, çünkü o mahluklar Rabbe daha, Yaradan'a daha şeyler, yakınlar, açık açıklar. Onları bir huzur aracı olarak kabul ediyor.
Hani insanlardan bıktım, kendimi hayvanlara verdim diyorlar ya. İnsanlara tahammül edebilmek, bıkılmayacak bir insan ola-, olmaya çalışmak bir seçenek değil mi? Siz gün içinde birçok kişinin birçok derdini dinliyorsunuz ama bıkmıyorsunuz. Bunun sırrı ne?
Ya öyle bir lüksüm olmadığını düşünüyorum. Hani çevreme, büyüklerime baktığımda onların yaptığı bir şeyden ben niye yük veya benim yüksünme şansım yok. Onun için devam. Bir de Allah sevdiğine İnsanların derdini çözme fırsatı verir gibi bir hadis-i şerif olması lazım. Ya böyle gerçekten, tabii bunu gerçekten yapıyor muyuz onu da bilmiyorum. Sen söylüyorsun da insanların derdiyle ilgileniyor muyuz gerçek manada? Şu oradan da bir kendimize bir şey çıkarmayalım. Eldeki imkanı ne kadarını kullanıyoruz meselesi var. Güzel bir şey. Hayatı ben merkezli yaşamak bence çok tatsız bir şey. Çok tatsız ve keyifsiz.
O zaman az önce söylediğinizi şimdi deneyeceğiz. Abi benim bir derdim var, yardımcı olur musunuz?
Ayıp ettin kardeş.
Allah razı olsun.
<laughs>
Abi bizim bölümün sonu bir mottomuz ve bir ikramımız var. Gülün izinden giden gül kokulu güzellere güllü lokum.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz efendim. Var olun. Evet.
Abi bir de bir şey soracağım.
İstanbul'un eski şe- şekercisidir.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Abi şurada bir kitap var, gördünüz mü? Pembe olan.
<laughs> Estağfurullah ya. <laughs> Ben de harbiden kitap var diye baktım. <laughs>